Evet. Şimdi Huawei ve Apple'ın mağazalarına gidelim. Buradaki fiyatlara bakalım. Nedir ne değildir. Türkiye ile kıyaslayalım. Huawei mağazasına giriyoruz. Burası sabah akşam çok kalabalık. Sanki bedava telefon veriyorlar. Video çekmemize izin vermiyorlar büyük ihtimal. En çok sorulan telefon Huawei Mate XT. Fiyatına bakalım. 16 GB RAM, 512 GB hafızası, 22.000 RMB, 1 TB 24.000 RMB. Katlanır telefon. Çok da çirkin bence. Ama insanlar seviyor. Evet, bu rengi daha güzelmiş. Başka ne ürünleri var? Aha, kulaklık çıkart. Gözlük çıkartmış. Aa, Bluetooth'lu gözlük arkadaşlar. Huawei de yapmış bunu. Bunlar kaç para ki acaba? Yazıyor mu? Heh, yazıyor. 1700 RMB. Evet, 1700. Şeyler çok ucuzmuş ama ya. Kulaklıklar 500 RMB. Evet. Gayet ucuz. Kılıf bile satıyorlar ya. Adamlara bak. Bir kılıfa 200 RMB istiyorlar. Bence iyi fiyatı ya. Başka neyi meşhur buranın acaba? Saatleri var. Fit Watch 3 999 D2. O hangi model acaba? Bu olabilir mi acaba? Hiçbir yerinde de yazmıyor. Pahalıymış ya. Bu niye pahalı bu kadar? 3000 hemen mi? Apple Watch alırım be bu fiyata. GT5 Pro.
GT5 Pro 2500. GT5 1500. Vallahi ucuzmuş ha. Watch 4 2700. Watch 4 Pro. Watch 4 Pro da 3400. Ben bu saati hiç görmedim mesela. He. Evet, benim arkadaşım da bundan var. Bu altın kaplama. Huawei Watch Ultimate Dazing. 22.000 RMB arkadaşlar. Yani bu saat neredeyse 125.000 lira. Niha. Rahatsız oldular video çekmemle. Burası Shenzhen'deki en büyük firmalardan birisi. Z Flip'e benzeyen modeller var. Nova Flip. Huawei. Şöyle açalım bakalım. Açıl. Evet. Yani kaç paraymış? 5000 yuan civarı. 4800 yuan. Valla bedava burada fiyatlar ya. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama. FreeBuds kulaklık Pro 1500. Kapı kilidi de yapmışlar. Niha. Kahve makinesi bile yapmışlar yani adamlar artık bayağı ürün gamını geliştirmişler. Abla arkada beni takip ediyor. Çık git der gibi böyle. Şunu göstermedim. Huawei Mate X5 512'si 11.500 RMB. 256'sı 10.500. Ah, okay, thank you. Evet, video çekmemi istemiyorlar. Ama ben hepsini çekmiştim zaten.